Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik Haftanın Bilgisi sorusu paylaşımlarında yirminci haftadayız. Bu haftanın bilgisinde ne paylaştık? Koordinat düzlemi ve doğrusal ilişkiyi paylaşmış olduk arkadaşlar ve doğrusal ilişki içeren bir haftanın sorusunun paylaşımını yapmış olduk. Çözümümüze geçmeden önce hatırlatma yapalım. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan destek olmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi haftanın sorusunun çözümüne geçmiş olalım. İncelediğimizde bir grafik verilmiş. Yandaki grafikte bir depoda bulunan su miktarı ile geçen süre arasındaki doğrusal ilişkinin grafiği verilmiştir. Buna göre kaç saat sonra depodan boşaltılan su miktarı depoda kalan su miktarının beş katı olur demiş. Evet arkadaşlar, grafiğimize hemen geliyoruz. üç saatlik süre ilerlediğinde benim elimdeki su miktarı ne kadar azalmış? altmış eksi kırk beşten dolayı on beş tonluk bir azalma var. Bakın üç saatte on beş tonsa bir saatte ne kadar azalacaktır arkadaşlar? beş tonluk azalma mevcut. Yani ben bir saat içerisinde beş ton su boşaltıyorum. Bu durumda arkadaşlar x saat sonra ne kadar boşaltmış olurum? beş x ton suyu boşaltmış olurum. Boşaltılan su miktarı diye yazalım. Peki kalan su miktarını nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Hemen onu da yazalım. Kalan su miktarı, burayı da y ile ifade edecek olursak arkadaşlar y eşittir. Başlangıçta altmış vardı ve ben her saat beş ton, x saatte de beş x ton boşalttığıma göre kalan su miktarı altmış eksi beş x olarak ifade edilecektir. Peki soru kısmı benden ne istiyordu arkadaşlar? Boşaltılan su miktarı. Yani arkadaşlar boşalttığımızı ne ile ifade etmiştik? beş x ile. Kalan su miktarının, yani bunu da ne ile ifade etmiştik? altmış eksi beş x ile beş katı olmasını istiyorum arkadaşlar. Eşittir diyorum kalanın beş katı. Dolayısıyla ifademizi yazdık ve bunu dağıtarak denklem çözümümüzü yapmış oluyoruz. beş x eşittir üç yüz eksi yirmi beş x oldu. Eksi yirmi beş x'i karşıya gönderdiğimizde otuz x eşittir üç yüz kaldı. Her iki tarafı otuza böldüğümüzde x değerimiz ne gelecektir? on. Yani ben on saat sonra ne elde ediyorum? Boşaltılan su miktarının kalan su miktarının beş katı olmasını elde ediyorum. Arkadaşlar bunu şöyle de sağlatmış olalım. Biz her saat beş ton azaltma yapıyorduk. Dolayısıyla on saatte on kere beşten elli ton boşalttık.
Peki ne kadar kaldı? altmıştan elliyi çıkartıyorum. on ton kaldı. Bakın ne istiyorduk? Boşaltılan kalanın beş katı olsun. İncelediğimizde evet elli onun beş katıdır diyebilirsiniz. Yani sağlamamızı da yapmış olduk. Bu durumda cevabımız C şıkkı on diyoruz. Haftanın sorusunun çözümünü yapmış olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar.